Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir kahve falı videosuyla sizlerle beraberim. Temmuz ayı Aslan Burcu kahve falı videosu çekeceğiz arkadaşlar bu videomuzda. Bakalım Aslan Burçları için ne gibi yorumlarda bulunacağız. Aynı zamanda tarot kartlarımız var ve tarot kartlarımızdan Temmuz ayı adına Aslan, Aslan Burçlarına mesajları çekeceğiz. üç tane kart çekeceğiz arkadaşlar. Bakalım ne gibi mesajlar verecek kartlarımız Aslan Burçlarına. Şimdi e, kısa hatırlatmalarımı yapayım. Güzel temennilerimizi de e, sunalım, bulunalım, bulunalım. Sonrasında videomuza devam edelim. Kahve falımıza başlayalım. Kanalıma abone olup beğen tuşuna basarsanız ve bildirimlerden haberdar olmak için de bildirim butonunu tıklarsanız gelecek olan videolar yüklendiği anda haberdar olabilirsiniz. Yani çekilen videolar yüklendiği anda haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Fincanın Sesi on bir Instagram hesabı bana aittir. Ee, özel danışmanlık isteyen arkadaşlar olursa kahve falı adına bu videonun alt kısmına Fincanın Sesi on bir Instagram hesabının linkini bırakacağım. Açıklamalar kısmına oraya tıklayarak direkt Instagram'dan bana mesaj yollayabilirsiniz. Yurt dışından da özel danışmanlık isteyen arkadaşlar olursa aynı şekilde linki tıklayarak, Instagram linkini tıklayarak mesaj atabilirler. Bana ulaşabilirsiniz. Hiçbir sorun olmaz arkadaşlar. Şimdi kartlarımızı karıştıralım. Bir önceki videodaki gibi unutmayalım kartlarımızı. Unuttum çünkü orada. Hemen çekelim aslan burçları için kartlarımız ne gibi mesajlar verecek bakalım. üç tane kart seçiyorum. Umarım her şey sağlıklı, huzurlu ve bol bereketli geçecek bir Haziran ayıyla yaşarız. Ee, güzel bir Haziran ayı yaşarız. Sağlığımız, huzurumuz, bol ve bereketimizin yerinde olacağı, güzel geçireceğimiz bir Temmuz ve yaz ayı olur. Güzel düşünelim, iyi düşünelim, iyi enerjileri yayalım ki aynı şekilde güzellikler ve iyilikler bizi bulsun. Hatta daha fazlası bulsun arkadaşlar. Ne kadar güzel ve iyi enerji yayarsak bin katı gelsin bizi bulsun diyorum İnşallah. Şimdi fincanımıza geçelim. Ee, aslanların ufak hayalleri var. Ee, ama bunlar bir tane değil, birkaç tane hayal. Dört tane gibi geldi bana. Yani birden fazla hayaliniz var arkadaşlar. Daha çok büyük şeyler değil. Temmuz ayı için planladığınız, düşündüğünüz şeyler de olabilir. Hani sıkıntı e, olmayacak diye bir engel ya da böyle sizi zora sokacak bir durum gibi bir şey gözükmüyor. Yani hayallerinizin önünde bir engel yok gibi. Gerçekleştirebilirsiniz. İnşallah da gerçekleştirebilirsiniz. Ama büyük hayaller değil, böyle hayatınızı değiştirecek, e, böyle başka bir yöne sizi savuracak şeyler değil. Yani tatil planıdır, bir yere gitmektir, bir şey almaktır, onun gibi bir şey olabilir. Temiz hayaller, çok güzel hayaller arkadaşlar. Ve hiçbir engel de yok yani.
Evet, şimdi fincanın içine bakıyoruz. Aslanlar bayağı yine konuşma çıkmış. Konuş konuşma yapacaksınız ya bayağı. Şöyle şimdi Temmuz ayı başı biraz rahat. Biraz değil, bayağı rahat çıkmış. Ee, konuşma laf var ama hani kötü olarak görmedim. O Temmuz sonuna denk geliyor. Şöyle Temmuz'un ikinci haftasına denk geliyor. Ya ikinci haftasının başı ya birinci haftasının sonu diyebilirim. Elinizde bir yıldız tutuyorsunuz arkadaşlar. Bir şans arkanızda duruyor. Yani siz oturuyorsunuz, arkanızda bir şans duruyor. Bir fırsat bir anda belirebilir. E, hatta bu aşkla ilgili olabilir. Çünkü tepenizde kocaman bir kalp duruyor. Eğer yalnız bir aslansanız e, artık yalnızlığınızın sonuna gelmiş olabilirsiniz. Son verebilirsiniz yalnızlığınıza. Aslan burçları, güzel bir birliktelik karşınıza çıkabilir. Hani şekil olarak yani insanı tarif edebileceğim bir şekil olmadığı için kalp çıktığında bir şans var. Bunu değerlendirebilirseniz sizin için büyük bir fırsat olabilir. Yani yuva kurmaya, aile kurmaya yönelik bir adım gerçekleştirebilirsiniz diyebilirim. Çünkü yıldız çıkmış. Bir şeyle uğraşıyorsunuz arkadaşlar. Ee, hani bir şey ekersiniz, filizlenir böyle. Bir şey yaparsınız ya, yeni doğmuş bebeğin üstüne titrersiniz ya. Böyle bir şey olmasın, aman ne oldu, gaz çıkardı mı, yemek yedi mi, karnı mı ağrıyor, niye ağlıyor, acıktı mı, uyudu mu, kalktı mı gibilerinden titrersiniz ya üzerine. Böyle küçük bir filizlenmiş çiçek gibi bir şey var ve üzerine eğilmiş titriyorsunuz. Yani <coughs> şöyle yorumlayabilirim. Yaptığınız bir uğraş olabilir, yeni bir başlangıç, heveslendiğiniz bir hobi ya da böyle e, el becerisi gibi bir şey diyeyim. İşle alakalı bir şey bu. E, ve bu böyle üzerine titrediğiniz, herkesten saklarsınız ya, sanki öyle bir şey, gizli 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 yaparsınız, kimse görmesin, kimse duymasın, aman nazar değmesin denir ya. Öyle bir şey. Yalnız bu hani büyümüyor, büyümedi mi, ilerlemedi mi, böyle üzerine titrediğiniz bir uğraşınız olmasını istediğiniz bir şey, sürekli böyle ilgilendiğiniz, üzerine düştüğünüz bir şeyin önünde kilit çıkmış arkadaşlar. Bir bağ, bir kilit, bir engel var. O kilidi açarsanız o filiz büyüyecek, büyüyecek, kocaman bir çınar olacak belki de. Kilit çok bariz bir kilit çıkmış. Yani bir şekilde ilerleyemiyorsanız, Büyüyemiyorsanız, gelişemiyorsanız, olduğunuz yerde sayıyorum ben bir arpa boyu yol gidemedim diyorsanız önünüzde bir engel var, kilit var arkadaşlar. Yolunuz kapanmış. Bunu açmanız ya da açılıyor diyebilirim. Aç, yani bir şekilde açılacak da olabilir. Çünkü etrafı temiz çıkmış ya da bugüne kadar engelli olduğunuz, yapamadığınız o uğraşınızı bugünden sonra engeller kalkıp yapabilirsiniz arkadaşlar. Sonrası zaten tertemiz çıkmış. Yol var, iki tane yol var, gidiyorsunuz. Temiz, tam Temmuz'un ortasında yola gidiyorsunuz arkadaşlar. Ee, burada yine bir şey çıkmış. Böyle hani çok iri yarı insan olur ya, uzun boylu bir insan. Uzun boylu bir insanla bir görüşme mi yapacaksınız? İşle alakalı sanki, balıkla alakalı böyle iri yarı ama şey gibi böyle. Siz yanında küçücük, sürahinin yanında çay bardağı gibi diyeyim. Öyle küçücük kalmışsınız. Öyle iri yarı bir insanla bir balık görüşmesi yapılacak. Yani iş görüşmesi. Temiz çıkmış ama. Biraz sıkıntılısınız. Bayağı sıkıntılısınız hatta. Hani kötü e, kötü olacak diye korkuyorsunuz diyebilirim. Kaplumbağa var burada. Bir taşınma durumunuz mu var? Ev alma durumu mu var? Evle alakalı e, bazı değişiklikler yap, yapacak da olabilirsiniz. Niyetleniyor da olabilirsiniz. Yani evle alakalı bazı gelişmeler yaşanacak. Bu eşya olabilir, evi değiştirmek olabilir, almak ya da satmak olabilir. E, badana bile bu şekilde çıkar yani. Evi boyatmak bile büyük bir iş olduğu için çıkabilir. Ama evle alakalı bazı girişimleriniz olacak. E, bu biraz önü şey, biraz zorlanabilirsiniz ama e, halledeceğiniz bir şey. Temmuz ayı sonunda bazı laflar var, bazı konuşmalar. Yani ne çok kötü diyebilirim, ne çok çok iyi diyebilirim. Ee, bir karşılıklı söylenme, hani hadi be oradan sen de sen de bunu söylemiştin, ben de onu yaptım dersiniz ya, öyle bir tepkimeye yol açacak bir gelişme yaşayabilirsiniz arkadaşlar. Evet, burada da laf çıktı. Bakın hane dışından gelen laflar var. Birinden kaynaklı. Biri bayağı bir şikayetleniyor. Ama bırakın o birinin <laughs> söylediği lafları. Burada çok güzel bir balık görüyorum ben. Çok güzel bir balık, siz de görebilir misiniz? Şöyle çevireyim. Bakın şu balık. Bu bir balık. Hanenin hemen dibinde. Altında da biri çıkmış. Bu siz de olabilirsiniz. Ee, bir balık geliyor ve üstünde kuşa da benziyor da deve. Aa, deve. Arkadaşlar balık, balığın üstünde deve, devenin üstünde bir daha balık. Deve yüküyle kısmet geliyor. Balık size deve yüküyle, yani bir iş başka bir işi, başka bir iş, bambaşka bir işi getirecek diyebilirim. İşler sinsile sinsile, sins, e, nasıl söylenirdi? Sinsile halinde geliyor diyeyim. Tam toparlayamadım ama arka arkaya geliyor diyeyim en iyisi. E, <coughs> Kısmetiniz var. Para geliyor arkadaşlar. Alacağınız varsa alıyorsunuz. Alacağınız yoksa da bir işle kazancınız artıyor diyebilirim. İşinizde kazancınız artıyor diyebilirim. Elemansanız, hani bir çalışansanız maaşınız artıyor diyebilirim ama hani öyle böyle değil. İyi bir artış. Yalnız hane dışındaki e, laflara takmayın. Konuşan konuşuyor, dili olan konuşuyor diyeyim. Birileri dedikodu yapıyor. Baş kafa kafaya vermişler, konuşuyorlar. Bunları duya, duyabilirsiniz. Hani o da bize şunu yaptı, gittik de şöyle oldu. Ee, bazı davranışlarınızı şikayetlendirebilirler. Bir koltuk var dedim ya, bir yere oturmuşsunuz diye fincanda çıkmıştı. Pardon, o değildi. Falları karıştırdım ben, kusura bakmayın. O Yengeç burcunda çıkmıştı arkadaşlar, koltuğa oturuyorsunuz. Bu Aslan burcu. Burada da Aslan burcunda da koltuk var. Bir mevki sahibi olma düşünceniz varsa ya da iş yerinizde yükselme gibi bir durum olabilir. E, kendi işinizse e, kazancınız artacak demektir. E, eğer çalışıyorsanız bir yerde mevkiniz artacak demektir. Koltuk budur arkadaşlar. Kahve falında çıkan. Hane içi temiz çıkmış. E, burada ben filler, ay fil diyorum, develer, balıklar derken üstünde bir de gördüğüm kadarıyla deve kuşu var. Bayağı arka arkaya bir kısmet akışı size e, geliyor. Temmuz ayında başlayacak diyebilirim. Bir rahatlama inşallah herkes için de öyle olur diyebilirim ya, bütün aslanlar için. Maddi anlamda bir e, rahatlama yaşanır. Aslanlar ve bütün burçlar için, hepimiz için diyelim arkadaşlar. Güzel çıkmış yani, çok güzel gelişmeler var Temmuz ayında. Tabağınız çok güzel çıktı. Şimdi kartlarımıza bakalım. Yardım alıyorsun. Sen sonuçları henüz görmesen de cennet perdelerin arkasında sana yardım etmek için çalışıyor. Yani dualarınız kabul olacak demeye e, diyebiliriz arkadaşlar kısacası. Yardım, ilahi kattan yardım geliyor. Dua edin. Bol bol dua edin. Ve Allah'tan isteyin. Güven. Duaların tezahür ediyor. Olumlu kal ve rehberliğini izle. Bakın iki kart birden duayı işaret ediyor. Dua etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Duaya ihtiyacınız <coughs> da olabilir. Buna odaklanın bence. İki kart çıktı. Düşüncelerine dikkat et. Korktuğun şeyi değil, yalnızca arzuladığın şeyi düşünmek önemlidir. Yani burada e, olumsuz düşünmeyin diyor. Olumlu düşünün. Korktuklarınızı geri plana bırakın. Çünkü e, arzuladığınız şeyleri düşünürseniz gerçekleştirme konusunda daha iyi adımlar atıp daha iyi kazanımlar elde edebilirsiniz demeye getiriyor. Olumsuz düşünmeyin diyor kısacası arkadaşlar. Evet, videomuz bu kadardı. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.